Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kaan. Bugün sizlerle Unturned oynuyoruz. Bir Battle Royale daha oynayacağız arkadaşlar bugün. Battle, yani kısaca Battle Royale'in ikinci bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Önceki bölümde ilk girdiğimizde birinci olmuştuk. Ondan sonra arenadan atıldınız diye bir şey olmuştu ve ölmüştük. Niye öldük onu da bilmiyorum. Kaç kişi var? yirmi dört oyuncu var şu anda arkadaşlar. Bayağı zor olacak bu sefer ki. Ama hadi bakalım. Nereye attı bizi? Ebesininkine attı tabii ki de. İnşallah bu sefer şuradaki arabaya binebiliriz diyorum. Hadi bakalım. Az önce neden öyle bir şey oldu? Hiçbir fikrim yok. Hani bug falan mı oldu? Ne bileyim yani. Ne şeye girebildim, arabaya binebildim. Ne de ilerleyebildim zaten, gördünüz siz de. Neyse, önceki bölümü bırakalım şimdi. Ama şimdi yine bilemezsem sıçarım. Onu söyleyeyim. Hadi bakalım. Şu an neredeyiz? Buradayız. Yine military base tarafından şey geliyor. Ben direkt bu sefer gideceğim. Ki inşallah buna binebilirim. Hadi bismillah. İşte bu be. İşte bu be. Direkt gidiyorum şeye arkadaşlar. Alberton tarafına. Hatta Alberton'dan ileriye gidip şey yapabilir miyim? Ne var Alberton'dan ileride? Gereksiz bir yer var. Şuna da gıcık oluyorum. Gereksiz yerler var. Neyse, şurada bir bakalım. İtem bir bakalım. Adam bir bakalım. Eğer item varsa, adam yoksa tamamdır. Hemen şuradan ben item alırım ki duyuyorsunuz. Evet, şurada ben bir silah gördüm. Bu şey arkadaşlar, sniper. Lan ölüyorum, ölüyorum. Atla yürü. Birkaç kez vurdular bize ki Allah'tan kurtulduk arkadaşlar. Bana mı sıkıyorlar emin değilim. Neyse ki kurtulduk. Sıkıntımız yok. Şu farmlara bir bakacağım arkadaşlar. on beş kişi kaldı şimdiden. İlginç. Şuna bineceğim.
Lag var biraz ya. Evet. Bir saat sonra açıyor bastığımda şeyleri. Farmlarda hiç silah çıkıyor mu? Hiçbir bilgim yok arkadaşlar. Daha önce hiç gelmemiştim farma. Şimdi geldik bakalım. Öğrenmiş olacağız. Çıkıyor mu çıkmıyor mu? Bu arada canım dolmuş. Ay. Şunu tak bakalım. Kaç mermi var? on mermi var. Timberwolf bulmuş adam ya. Şaka gibi. Birbirlerini öldürdüler sanırsam. Sol taraftan niye ses geliyor? Öldü biri. Ice Bucket, Timberwolf. Timberwolf aşırı iyi oldu arkadaşlar. Az siktir ya. Hemen Timberwolf'u takar mısın? Teşekkür ederim. Alıp gitti mi lan o arabayı yoksa? Hadi oğlum vuramıyorum. Vurdum bir kere. Öldü. İşte budur. Tamamdır arkadaşlar. Hemen şöyle bir içeri girelim. Düzenleme yapalım. At gitsin. At gitsin. Ha, Viper ikiye koyuluyormuş. O zaman şöyle yapacağız. Viper'ın mermisini çıkartacağız. Atacağız. Bunu alacağız. Bunun da mermisi yokmuş ki, şaka gibi. Neyse. Şimdi onu alayım ben. Belki doldurma şansımız olabilir. Tamamdır. İyiyiz. Tabii yedi mermisi varmış. Ha. Araba nerede? Hala orada araba. Bir tanesi de buraya gelmiş. Tamam. Durumumuz ne? Oradan şey geliyor. Bu tarafa doğru gitmemiz lazım.
Gerizekalı arabaya nereye götürdüm? Güzel, iki adam öldürdük yine de. Ona, o adama ben çok mermi harcadım. Gerçekten çok mermi harcadım. Şöyle gitmemiz gerekiyor. Hop. Oh, sonra. Şu an meşgulüm. Kusura bakmayın arkadaşlar. Evet, şöyle Charlottetown'a uğrayabilir miyim? Bir uğrarız ya. Bir bakarız ne var ne yok. İnşallah ölmeyiz. Biri olma, olsaydı herhalde buradaki itemleri alırlardı. Hatta arabayı alırlardı diyorum. Ve hemen şu military durumları falan çekiyorum. Sabertooth magazine niye aldım? Hiçbir fikrim yok. Benim elimdeki ne bu arada? Mapplestrıke mı? Aynen. Şu Mapplestrike'ın da hemen mermilerini çıkartalım. Çabuk ol. Ben buna direkt ben şeyi takacağım. Yüzlük şarjörü takacağım arkadaşlar. Ne olur ne olmaz. Hemen buna. Bunda takılı bir şey yok galiba. Aynen, şundan alayım takayım. Ha, varmış. Tamam. Tamamız ya, durumumuz çok iyi. Nereye doğru gidiyoruz? Şu Wellington Farm'a doğru gidiyoruz arkadaşlar. Ne tarafta o da? Bu tarafta, tamamdır. Olaylar Wellington Farm'da olacak arkadaşlar. Gördüğüm kadarıyla. altı mermili bir tane Timberwolf'umuz var. Ki bu da süper bir şey. Bir ses var. Şurada da adam var. O ses ne oğlum? Adamı kaybettim. Ben şunu takalım da. Biri gitti. Hop, biri daha gitti mi? Gitmedi.
Evet, şimdi gitmiş olması lazım. Aynen arkadaşlar. Kaldı iki mermimiz Timberwolf'umuzda. Ama çok iyi adam öldürdüm. Bir tane Timberwolf mermin olsa çok işe yarardı, biliyorsun değil mi? İyi, yok. Sana bakalım. üç kişi kaldık. Dikkatli olmak lazım. Çıkar oradan kendini. Öldü mü? O da öldü. Teke tek kaldık. Zannediyorum ki o da burada içeride bir yerde. İşte budur. Bir kez daha birinci olduk arkadaşlar. Bir kez daha birinci olduk. Çok da güzel oldu. Mükemmel oldu hatta. Evet, bir el daha gidiyoruz şimdi. Çok güzel kazandık. Bu el bayağı adam öldürdük arkadaşlar. Adam bize şey yaptı, biz de yapalım. Lan ben tam yaparken gitti, ayıptır ya. Neyse. Oo tamam. Bak ben burayı biliyorum. Buradan güzel item çıkıyor bazen. Şurada bir tane Timberwolf, işte bu. İşte bu arkadaşlar. Timberwolf daha önce yani çok bulma, bulduğum olmamıştı arkadaşlar. Öldü. Mal. Tek kelimeyle mal arkadaşlar. Durduğun yere sokayım demek istiyorum izninizle. Bu neydi? Viper mıydı? Şimdilik sen bir dur. Aa, sıkıntımız var. Hem de çok büyük sıkıntımız var. Gel sen. Şöyle yapayım. Şunu atayım, tamam mı? Şunu da atayım. Şunu da atayım. Şunu bir şekilde benim almam lazım. Şöyle bir şey yapacağım arkadaşlar. Sen gel önüme. Şunu gel. Şunu buna tak. Şimdi sen gel. Sen gel.
Ve sen gel. Tamamdır. Nereden geliyor şey? Bu taraftan geliyor. O zaman yine bu farmda bir yerde de bitecek arkadaşlar. Şimdi hemen şu sağımızda bir yer var. Neresiymiş? Montague. Gidelim Montague'ya. İtem alalım yerden. Çanta. Özellikle bir çanta bulmam lazım. Daha girer girmez iki kişiyi öldürdük bu arada. Katil olduk arkadaşlar. Tamam, burada çok güzel itemler vardı. Hocam benim çantaya ihtiyacım var. Bana bir tane çanta verirsen daha da bir şey istemem diyecektim. Medkit almam lazım. Ama yer yok. Çanta. Bir tane çanta lütfen. Hemen arabamı bıraktığım yerde bir tane medkit var arkadaşlar. Unutmazsak onu alacağız. Onu alalım bari de. Hiç yoktan şimdi. Çanta bulana kadar. Ben çanta sandım onu. Lütfen bir tane çanta ya. Çok mu şey istiyorum? Bana bir tane çanta ver. Sana kim olduğumu söyleyeyim. Ne? Evet arkadaşlar. Onu takmadı niyeyse. Takar mısın? Ha. Hadi be oğlum be. Bir çanta versen ben yine birinciyim ya. Ciddi söylüyorum arkadaşlar. Bir çanta daha, bir çanta bulursak ben birinciyim. O kadar da kesin konuşuyorum yani. Of of. Ben ve çanta bulmak ha. Aa, işte bu. İşte bu. Birinciyiz arkadaşlar. Hiç sıkıntı yapmayın. Oyun bizde. Arabayı bıraktığım yerde de hemen medkit alacağım oradan. Zıpla oğlum. Lan. Ah. Duman geliyor biraz hızlı. Teşekkür ederim. sekiz kişi kalmış. Direkt ben şunları buradan toplayacağım arkadaşlar. Başka bir yerde uğraşacağım bunlarla. Çünkü gördüğünüz gibi şey geliyor. Hemen geriye doğru gidelim. Buradayız. Bu tarafa doğru gideceğiz. Tamam. Evet. Remote yapalım bakalım. Charlottetown'a doğru yola koyulalım bakalım. Ki şey lazım bize. Celaf Lefe Karabulut. İlginç. Ee, bir sekiz çarpı görüş lazım bize. Çünkü e, şeyi e, hemen şurada ben bir silahlarımı halledeyim ya. Sen şimdilik şuraya gel. Sen gel.
Şunu çıkart hocam. Ondan sonra uç git. Hadi hadi geliyor geliyor. Hemen mermiyi tak. Ee, şunu tak. Tamamdır. Charlottetown'a gelince durmayacağız. Parade Cave'e doğru gidiyoruz. Ee, bayağı bir ilerleyelim de arkadaşlar. Çünkü o ay aman diyeyim, bukta falan kalırsın söverim. O yüzden gerek yok öyle şeylere. Charlottetown'a bir uğrayayım, uğramayayım. Farm'a uğrayayım ilerideki. Çünkü Charlottetown'a şey geldi bile. Duman. Ama farm'a uğrarsam da bir, hiçbir şey bulamayabilirim. Özellikle sekiz çarpı bulamayabilirim. Neyse, Allah büyüktür. Bakalım. Şurada ortada bir şey görüyorum. İyi bak, burada da ortada oluyormuş şeyler. Şu Weapon magazini de alalım da. Başka bir şey göremiyorum. Resimci alacağım. Ee, bir tane sekiz çarpı ver. Sonra ben yoluma gideyim. Olmaz mı? Bir çanta daha. İstesek çanta bulamayız yani. Araba. Arkamızda. sekiz çarpım olsaydı onu ben halletmiştim şu an. Neyse gitti zaten. Şurada durdu. Ay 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 ay. Tüh be. Neyse arkadaşlar. Bugünlük de videonun sonuna geldik. altıncı olmuşuz. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.